Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Gameplay yapacağız. Hem de yeni gelen Amber'e konuşacağız. Şimdiden başlayayım. Pem alayım. Arkadaşlar Amber efsanevi karakter olarak gelecek. Gördüğünüz gibi elinde meşaleyle ateş gibi bir şey atıyor. Yani ultisi benzin diyelim. Elindeki ateşte çakmak. Yani önce benzini atıyor, sonra çakmakla yakıyor. Yani o anlamda bir karakter arkadaşlar. O tabi öldü. Yarın da Zabani Bo, 5 gün sonra da Zombi Bibi gelecek arkadaşlar. Ve yeni Map Maker geldi arkadaşlar. Yani bugün güncelleme ile gelen bir Map Maker mod. Şurada Piper var. Başka arkadaşlar animasyonlar değişti. Bazı karakterlerin animasyonu değişti ve gördüğünüz gibi etiket, yani çıkartma olarak, yani gülme, mutlu, kızgın şeyler değişti. Yani kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Şu cini bir de öldürelim. Zaten ikinci oldum da. Gel, gel beni öldür, gel. Gel beni öldür. Gel. Beni öldür, zaten sen beni öldürürsün. Ben zaten ölecektim. Arkadaşlar animasyonu göstereceğim size. Piper'ın animasyonu değişti. Gördüğünüz gibi kalp ve göz kırpıyor. Max'in fotoğraf albümü değişti arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Rosa'nın bu animasyonu değişti arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Başka hangi karakterde? Başka karakter yoktu galiba. Ve Amber böyle arkadaşlar. Yani böyle bir animasyon. Şöyle yani deneme mağarasında oynarsak arkadaşlar, elindeki çakmak diyelim. Arkadaşlar nereye nişan alırsanız oraya doğru atıyor. Mesela bu benzin diyelim, mesela benzin yakıyoruz. Ateşe veriyoruz. Ateşe verdiğimizde direkt böyle yakıyor. Ve 500-500 can götürüyor. Mermi biraz 6 saniye falan doluyor. Dur bakalım bir test edelim.
Hemen sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tam tamına 9 saniyede doluyor arkadaşlar. Dur şunu bir hemen şöyle bir set. Mermisi kaç, ultisi kaç saniye? 1, 2, 3, 4. 4 saniyede ulti doluyor. Yani şöyle yaptığım zaman direkt alev olarak yakıyor arkadaşlar. Böyle de yakabilirsiniz. Tabi normalde bakın kaç kaç 400, 440, 240 olarak vuruyor arkadaşlar. Ama yükseltirseniz kaç vuracağını bilemem. Yani böyle bir karaktere gelecek arkadaşlar yarın. Map Maker'da böyle hangi harita olsun, işte elmas kapmaca mı, tek hesaplaşma mı yoksa savaş topu mu ve onun haritasını seçiyoruz. Mesela savaş topunun işte bu haritası, işte bu üstten de ismini veriyorsunuz ve istediğiniz şekilde Map Maker'ınızı yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadardı. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız her zaman like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bye bye.